Merhaba hanımlar, Yasemin Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu akıcı zarif oyayı yapacağız. Gayet çabuk giden bir oya, gördüğünüz gibi de çok zarif duruyor hanımlar. Çeyizler için de ideal olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. İplerimi altın başak kullandım hanımlar. Kağıtlarını attığım için numaralarını bilmiyorum. Tığlamamı 2 zincir çekerek yaptım. Biliyorsunuz hep öyle yapıyorum. Tığım da yine 21 numara. Dilerseniz başlayalım hanımlar. Şu şekilde şöyle. Ben iki renk ip kullanılıyor hanımlar bu oyada. Desenli tülbentlerinizde de çok güzel olur. Tek renk tülbentleriniz için de ideal bir oya. Yani ikisine de gider bence. Dilerseniz başlayalım hanımlar. Şimdi ilk başlamada şöyle göstereyim. İlk başlamada tığınızı tığ battısına tutturduktan sonra aynı bu şekilde devam ediyoruz. Bakın 6 tane zincir çektim hanımlar. 6 tane zincir çektikten sonra 1, 2, 3. tığ battıma şöyle tutturuyorum zincirimi. Bakın böyle bir tepecik gibi oluyor. Şimdi tekrar 6 zincir, 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Oyamı tersine çevirdim. Şöyle şu ipimi. Hanımlar bu yaptığım önceki çektiğim 6 zincirin tam ortasını bulacağım. Tığıma bir defa doladım. Ortasını buldum. Şöyle zincirimi ortadan girdim. 2, 2 de çıktım. Trabzan yapıyorum yani. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum. Tığıma yine bir defa dolayacağım. Tığıma bir defa doladım. Bu sefer de hemen şöyle zincirimin bittiği yere batıyorum. 2, 2 çıkıyorum. Bakın 2 tane karem oldu. 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oyamı tekrar düzüne çevirdim. Şu ortadaki trabzanımın tepesine batacağım hanımlar. <laughs> Tığıma bir defa doladım. Trabzanımın tepesine battım. 2, 2 de çıkıyorum. Bakın şekli yavaş yavaş almaya başlıyor artık. Tekrar 2 zincir çekiyorum hanımlar. Tığıma bir defa doluyorum. Bakın şu halkam var ya, bu halkamın netleşirse tam ortasını bulup oraya giriyorum. Hanımlar daha önce hatırlıyorsanız bir çiçek modelimde bu oyanın zemininden yapmıştık bu kısmında. Aynı onun gibi izleyenler hatırlayacaklardır. 6 zincir çekiyorum tekrardan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın şu şekilde Şöyle netleşirse. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi yine hiç dolamıyorum tığıma. 1, 2, 3. tığ battıma giriyorum. Bir tane daha göstereceğim hanımlar. Sonra üst kısmına geçeceğim. Bakın tutturdum. Bir tepecik elde ettim. 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oyamı tersine çeviriyorum. Sonra tığıma bir defa doluyorum. Zincirimin ortasını bulup şu şekilde giriyorum. 2, 2 çıkıyorum. Sonra 1, 2 zincir çekiyorum. Tığıma bir defa doluyorum. Zincirimin bittiği yere şöyle giriyorum hanımlar. Tabi zincir olunca biraz daha batması zor olabiliyor. Evet, bakın bu şekil hanımlar. Şimdi 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oyamı düzüne çeviriyorum. Trabzanımın, bakın şu ortadaki trabzanımın tepesine giriyorum hanımlar. 2, 2 de çıkıyorum. Tekrar 1, 2 zincir çekeceğim. 1, 2. Tığıma bir defa doluyorum. Bakın şu zincirimin, şöyle netleşirse, şu zincirimin tam ortasını bulacağım. Ve oraya giriyorum. 2, 2 çıkıyorum. Bakın bu şekilde hanımlar. Şöyle net, şöyle daha net. Elimi kameraya yaklaştırınca odak herhalde bozuluyor. Netlik gidiyor hanımlar. Şöyle gösterirsem daha güzel görünecek. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Yine aynı işlemi devam edip gidiyorum hanımlar. 1, 2, 3. tığ battısına giriyorum. Tek seferde çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip tersine dönüp yine halkanın ortasına batıyorum. Alt kısmı oyamın bu şekilde hanımlar. Evet hanımlar, oyamın üst kısmına geldim. Oyamın üst kısmında da tığ battısını şöyle şuradan hanımlar ipinizi tığınıza doladıktan sonra bakın şöyle gösteriyorum. Şu ilk boşluğa sık iğne ile giriyoruz hanımlar. Başlaması böyle başlıyor. Şimdi ben de size de göstereceğim kendimde. Şimdi en başında sayın beni. Aynı çünkü bir şey değişmiyor hanımlar. Bakın ilk deliğe, ilk kutucuğa sık iğne ile girdim. Yanına bir sık iğne daha yaptım. Şöyle elim kameradan kaymış. Şimdi en tepedeki kutucuğuma giriyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bir sık iğne daha yapıyorum. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
Tekrar aynı yere girip kirpik yapıyorum. Tam 3 tane kirpik yapacağım hanımlar buraya. 1, 2, 3, 4, 5. 3 tane kirpiğim olacak burada. İkinci kirpiğimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Üçüncü kirpiğimi yapıyorum. Kirpiğimi yaptıktan sonra yine aynı yere 2 tane sık iğne yapacağım. Bakın bu şekilde sık iğne ile diğer kutuma atlıyorum. 1, 2 tane de sık iğne de oraya yapıyorum. Bakın. Hanımlar gördüğünüz gibi bakın bu kısmını ütülemedim bile ama yani ütülü gibi duran bir oya. Çok güzel. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Gayet şık duran bir oya hanımlar. Tekrar diğer bakın hemen diğer hiç zincir çekmiyorum. Diğer kutuya atladım. Oraya da 2 tane sık iğne yapıyorum. Şöyle diğer kutuma atladım. Oraya da 2 tane sık iğne yapıyorum. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yere tekrar girip 3 tane kirpik yapacağım hanımlar buraya. Şöyle birinciyi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. İkinciyi yapıyorum. 1, şu bir saniye. 2, 3, 4, 5. Şöyle üçüncüyü yaptım. 1, 2 tane sık iğnemi de yaptım. Bakın hanımlar gerçekten yani hani ütülü gibi duran bir oya, öyle söyleyeyim size. Hiç kullanırken zorlayacağını düşünmüyorum bu oyanın. Hem örülüşü zevkli hanımlar, sıralı giden bir oya. Evet, iki seferde gidiyoruz ama gayet de böyle rahat, ip kopartma derdi yok. Hemen iki sık iğnemi yaptım. Diğer kutuma geçiyorum. Oraya da iki sık iğnemi yaptıktan sonra 5 zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, şöyle 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 3 tane kirpik yapıyorum hanımlar aynı kutuya. Tekrar aynı kutuya 1, 2 sık iğne yapıyorum. Şimdi diğer kutuya sık iğne ile atlıyorum. Bu şekilde hanımlar, çok güzel ve rahat bir oya.
Şöyle şimdi diğer kutuma atlıyorum. Üst kısmı sık iğne hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5. Sık iğneden elim kaymış. Kameradan elim kayıyor bazen, fark etmiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın. Kirpik yapıyorum hanımlar. 3 tane kirpik yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Üçüncü kirpiğimi yaptım. 2 tane sık iğne yapıyorum içinde bulunduğum kutuya. Ve diğer kutuya sık iğne ile atlıyorum. Oraya da 2 tane sık iğne yaptıktan sonra da ben bu sonuncusuna şöyle yapıp bitiriyorum hanımlar. Gördüğünüz gibi hanımlar oyam bu şekilde. Bakın bu kısmını yeni yaptık daha. Ama gördüğünüz gibi ütülü gibi. Yani baş kısmını ütüledim ama bakın şu son kısmını yeni yaptık. Arada fark yok hanımlar. Çok rahat ve kullanışlı bir oya olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir hanımlar. Videomu izledikten sonra beğeni butonuna basıp videoma abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere hanımlar. Bildirim butonunu açık tutarsanız bu arada yeni videolarımdan daha rahat haberdar olabilirsiniz. Yeni oyalar geliyor hanımlar. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.